Gerçekten Allah biliyor. Ben geldiğimden beri ona zerre laf etmedim.
Tamam Kurretülayn, kapatın konuyu. Tamam.
Ne hakaret ettim ne küfür ettim.
Tamam, tamam. Tamam.
Murat abi gelsin, onunla konuşuruz belki.
Hiçbir şey yapmadım.
Tamam.
Konuşmak da zorunda değilim. Bu kadar açık net.
Tamam. Bak yine başladın ha.
Tamam ama işte sen sürekli laf ettin laf ettin diyorsun ya.
Tamam.
İnsanlar da buna inanıyor.
İnanıyor mu?
Evet inanıyor. Okumadın herhalde dünkü kitaptakileri.
Tabii benim Murat abiye bir 70 lafım yok yani.
Yani senin bu durumu yumuşatman gerekirken sen de sürekli yangına körükle gidiyorsun Semih.
Ya sen kendin demedin mi nefret ediyorum adamdan diye ya?
Olabilir.
Bundan sonra bu lafın üzerine sana gelip sarılsın mı?
Evet. Evet gelip senin aileni karıştırırsa bizim özel ilişkimize karışır.
Sarılsın mı? Sen niye yapıyorsun? Sen yapıyorsun şu an.
Ben onun ailesine ilişkisine karışıyor muyum?
Tamam, şu an sen yapıyorsun ama onu şu an sen dikliyorsun.
Neyi didikliyorum?
Yok diyorsun aleme laf etti bilmem ne. Ben sana laf etti diyorum.
Evet çünkü 7/24 bunu beynime sokar gibi çivi gibi böyle çakıyor.
Sen de bunu sokuyorsun.
Ne yapmışım ben ona ya? Ben ona kalkıp bağırdım mı?
Ha diyorsun ya yok aleme laf etti bilmem falan.
Sakin olun.
Kalkıp önümde 10 tane laf söylerse sen hala bana onu savunuyorsun ve senin bu davranışından dolayı o bana karşı gelen gruplar bana daha çok tepki alıyor ve senden alıyorlar bu kızı. Ama sen hala ısrarla yangına körükle gidiyorsun.
Kurretülayn.
Allah aşkına azıcık gör ya.
Kes şu gazı.
Ama Allah aşkına gör ya. Allah aşkına gör Semih ya.
Ya sen ettiğin lafın, ondan nefret ediyorum lafının ne anlama geldiğinin farkında değilsin galiba ya.
Ama Semih bak Semih ben ona ne hakaret ettim ne küfür ettim, anlatabiliyor muyum?
Bağırma. Hakaret etmene gerek yok ki.
Adam geldiğim günden beri bana burada ona yemek yapmadım diye burnumdan getiriyor.
Hakaret, bağırma.
Tamam, sakin olur
Ben sana onun
Bağırma.
musunuz arkadaşlar?
başka neler yaptığını söylemedim, dile de getirmedim yani.
Bağırma. Bağırma. Bağırma.
Çıkınca izlersin, anladın mı?
Bağırma.
Ama hiçbir zaman ben ona gidip ne arkasından...
Sen herkesten şey mi bekliyorsun? Şimdi diyelim atıyorum.
Ben kimseden bir şey beklemiyorum ama ben kimsenin hizmetçisi değilim yani, anladın mı?
Kaan dedi ki bir saniye. Bağırma. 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 Kaan diyelim dedi ki Semih'ten nefret ediyorum. Ben onunla aramı bozabilirim. Bundan doğal hakkım yok mu?
Ben sırf bunu söylediğim için mi bana tepki alındı Semih?
Hayır.
Ben 50 gündür burada durup dururken tepki alıyorum, anladın mı?
Bağırma. Bağırma ya.
Ben ama Semih yani öyle laflar ediyorsun ki sanki
Ben
Ya her
sürekli biz Murat abiye
ne diyorum bak Kurretülayn bak sen
şöyle bir şey var.
hakaret ediyoruz.
konuştukça haksız çıkıyorsun, sus.
Ama Semih işte neden biliyor musun?
Sus.
Çünkü seni seven fanatizm, anladın mı?
Sus. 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 Bak sus diyorum, sus.
Senin söylediğin her cümlene bakıyor.
Dinle. Sus diyorum sana.
Ama sen de diyorum ki sana yangına körükle gitme.
Sus diyorum sana.
Bak yangına körükle gidiyorsun, anlam.
Sus diyorum sana. Sus diyorum sana, tamam mı?
Tamam ben sana diyorum ki susacağım ama Allah aşkına rica ediyorum yangına körükle gitme.
Sus diyorum sana.
Sonra gelip gelip bana bunları söylüyorsun.
Sus diyorum sana. Bir daha duymak istemiyorum bu konuyu. Sus.
Tamam bana bağırma.
Semih sakin olur musun sen de?
Bana bağırma.
Bana bağırma diyor. Bir saattir konuşuyor.
Bana sürekli diyorsun ki adama neler neler ettiniz.
Ya sonuçta o kız çocuğu.
Hiçbir şey etmedim diyorum ya.
Kurretülayn.
Hiçbir
Hala bağırıyor.
Kurretülayn rica etsem.
şey etmedim. Sen olmayan bir şeyi sürekli dillendirdiğin için insanlar seni seven
Kuretülen.
Olmayan bir şey mi?
fanatizm sürekli böyle yaptı.
Olmayan,
Evet.
Kuretülen.
söylüyorum, örnek veriyorum, hala diyor ki olmayan bir şey dillendiriyor.
Hayır Semih kabul etmiyorum. Hiçbir şekilde kabul etmiyorum yani. Anladın mı? Etmiyorum yani.
Ya şimdi şöyle bir şey var Semih. <clears throat> Tabii ki sesimizi yükseltelim.
Ben kimseye gerçekten burada ne
Bağırma ya.
Kuretülen.
arkasından hakaret ettim ne
Bak bağırdı
Kuretülen.
küfür ettim ya.
bak giderim bak.
Kuretülen.
Kurretülayn bak giderim bak Kurretülayn bak seni
Anladın mı?
Kuretülen.
son kez uyarıyorum.
Ama Semih sürekli bana diyorsun ki adama neler neler, ben bir şey söylemedim diyorum ya.
Son kez uyarıyorum seni. Örnek verdim şimdi işte.
Örnek verme, verme.
Sen demedin mi? Nefret ediyorum demedin mi?
Niye işte yangına körükle gidiyorsun? Sen demiyor musun?
Demedim diyorsun.
Edemedim çünkü.
Nefret ediyorum demedin mi?
Ederim çünkü neden? Sen kalkıp bana Semih'in ailesini karıştırırsan, sen bizim özel ilişkimize adam girerse ben de kalkıp derim ki evet senden nefret ediyorum derim yani, anladın mı?
Demedim diyor hala. Bağırma.
Derim.
Bağırma.
Sevmek de zorunda değilim.
Bağırma.
Ben onun yaptığını yapmadım hiçbir zaman.
Hala bağırıyorsun.
Anladın mı? Gelip kedimi alıp masadan atmadım.
Kurretülayn her gün arıza çıkart. Bak.
Ama senin sürekli yangına körükle gidiyorsun ya.
Sus. Sus.
Sürekli sen böyle yaptın, sen şöyle yaptın, sen böyle yaptın.
Sus.
Ama anlamıyorum senin bu davranışını.
Sus. Sus.
Gerçekten anlamıyorum ya. Eskiden sürekli onun benim hatamı örtmek için bir şeyler yapıyordun. Sen sürekli şu anda benim sürekli...
Devamlı çünkü şikayet ediyorsun.
Ben onu sana şu an şikayet mi ettim? Bir gram onunla ilgili bir şey söylemedim ya. Sen dedin ki adama böyle ettiniz, adama şöyle ettiniz. 7/24 bunu söylüyorsun. Allah aşkına burada beni en iyi tanıyan sensin. Böyle bir şey yapmayacağımı da biliyorsun yani ya.
Bağırma ya, bağırıyor ya, bağırıyor ya. Sen bağırıyorsun, suçlusun. Suçlusun, bağırıyorsun.
Evet, bağırdığım için suçlu olabilirim, kabul ediyorum.
Hala bağırıyor.
Ama ben böyle bir şey yapmadım. Bağırttırma o zaman beni. Çünkü biliyorsun böyle bir şeyden dolayı sinirleneceğimi.
Tamam Kurretülayn, bugün benden
Gerçekten sinirleniyorum ya.
bak Kurretülayn artık kontrolden çıktın.
Semih, bunu kontrol, kendimi savunamayacak mıyım ben burada ya?
Bağırarak mı?
Sus sus sus.
Bağırarak mı?
Ama Semih sinirlendiriyorsun.
Ben de sinirleniyorum, bağırıyor muyum?
Çünkü sürekli ben şu an onunla bugün hakkında bir şey söylememişim. Bir şey etmemişim.
Ya ben bağırıyor muyum ya?
Hala gelip bana diyorsun ki onu böyle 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 böyle.
Bak bağırdığın zaman ne kadar sinirlendiğimi biliyorsun. Bağırmayacaksın.
Allah'ım yarabbim. Bağırttırma o zaman sen de beni. Biliyorsun böyle bir şeyden dolayı sinirlendiğimi. Anlamıyorum gerçekten, hala şu benim mantığım, aklım el vermiyor yani. Aylardır onun bunun hatasını örtmeye çalıştın, kapatmaya çalıştın, gruba zarar gelmesin. Ama bana zarar gelsin diye elinden gelen bütün her şeyi yapıyorsun ya.
Öyle mi? Sen bu laflarınla ne kadar